Standart koroner bypass ameliyatlarında hastayı ameliyat öncesi koroner anjiyosunu değerlendirip kardiyolog arkadaşlarımızla beraber ameliyat gerekiyorsa hastaya ameliyat kararı veriliyor ve ameliyat öncesi hastayı hazırlıyoruz. Bu hazırlık döneminde hastaya bir nevi check-up yapıyoruz ve bütün tetkiklerini, şah damarlarının ultrasonunu, böbrek fonksiyonlarını, akciğer fonksiyonlarını, tomografisini çekiyoruz ve bu sonuçlarla hastayı ameliyata engel bir durum yoksa ameliyata alıyoruz.
Hastamız istirahat halinde göğüs ağrısıyla koroner anjiyosu yapılmış. Çok kritik, kalbin ön yüzündeki damarında çok kritik darlık, onun yan dalında çok kritik darlık. Sağ tarafındaki damarı tam tıkalı. seksen yaşında bir bayan hasta. Damarları hem kıvrımlı hem de anevrizmatik segmentler olduğu için, stente uygun olmadığı için bize kardiyologlar tarafından bypass ameliyatı için önerildi. Dün yattı hasta, bugün ameliyata alıyoruz. Oldukça kritikti darlıkları. Üç damarına bypass yapmayı planlıyoruz.
Standart bypass ameliyatlarında artık günümüzde bacaktan alınan damarı kamerayla endoskopik olarak rutin bir şekilde çıkarıyoruz. Bacağa insizyon yapmadan sadece bir santimlik bir kesiyle ameliyatı çıkarıyoruz. Göğüsü yaklaşık on beş yirmi santimlik bir insizyonla açıp göğüsteki sol meme atar damarını çıkarıp önce hastaların çoğunluğunda kalbi bir kalp akciğer makinesine bağlayıp durdurarak bacaktan aldığımız ve göğüs atar damarını kalbe bypass yapıyoruz. Sonrasında kalbi tekrar çalıştırıyoruz ve kanama kontrolü yaptıktan sonra hastayı kapatıyoruz.